Size yeni bir videodan merhaba. Hava soğuk. Bu arada tıraş oldum. Bana saatler olsun. Size soğuk bir motor sesi dinletmek istedim. Ben Hasan İtilli. Videoya beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen atlamayın. Şimdi videomuza buradan başlamış olalım. Allah'ın izniyle Manavgat artı Alanya gideceğiz. Sizlerle beraber. Allah'tan bir zarar ziyan olmasa. Bu seferimiz de böyle başlasın. Hadi devam. Selam arkadaşlar. Şimdi hani hep sürüyor musun sürmüyor musun muhabbeti yapıyorsunuz ya. Ben böyle gececiyim. Babam da gece uyuduğu için çekim alamıyorduk. Şimdi bir an uyandı bir ihtiyaç molası için. O yüzden kısa bir çekip göstermek istedim. Biz devam ediyoruz Sandıklı'ya doğru. Kütahya'yı geçtik. Allah izin verirse sabah Manavgat'ta olmayı planlıyoruz. Dediğim gibi bir taraf istirahat, bir taraf sürmeye devam. Sür, Allah'ın dediği olur. Hadi devam. Manavgat'ı yaktık. Alanya'ya gidiyoruz. Saatlerimiz 9:56. Bir de babamın takolu oldu. Çok fazla oynuyor bu ya. Neyse idare eder artık, bu kısa bir geçiş olacak. Şunu da kapatalım, rüzgar sesi duymayın. Babamın takodu oldu. Mecburen ben gidiyorum gündüz. Beni gündüz de görün istedim. Şimdi nasip bakalım, yükleyebilirsek bugün tekrar güzel olacak. Yükleyemesek de yarından bakarız artık. Hayırlısı. Dün akşam saat 5 gibi çıktık. Yine sabah 6:30 civarlarında Antalya'ya girdik. Manavgat'a girdiğimizde de 7 çeyrek falandı.
Dediğim gibi bu da böyle gündüz görün istediğim bir şeydi. Hadi devam. Kırmızı ışıklar çok. Evet arkadaşlar, normalde buraya kamyon, tır, büyük araçların girmesi yasak. Ama yükleme yapacağız diye emniyetten yükleme yapacağımız firma izin aldı ve Alanya sahil yoluna iniyoruz. İndik. Şimdi ben şöyle bir sabitleyeyim. Araba çok dağınık. Arkadan çekmeyi isterdim aslında ama siz idare edin. Nereye denk geliyor burası? Şuna. Bunu da alalım önünden. Önde motosikletle giden abi bize eskortluk yapıyor. Beraber bir Alanya sahil yoluna da inmedik demeyiz. Bu tip yerlere giriş yaparken, yasak olan bölgeye giriş yaparken önce emniyete gidiyor. Sizi giriş yapacağınız firma, yükleme indirme yapacağınız firma. Emniyette plakanızı veriyor. TC'yi veriyor mu bilmiyorum ama biz TC'yi de bildirdik karşı tarafa, firmaya. Sonrasında o firma belli saatler arasında hani yükleme boşaltma yapılacak aracın girmesi için izin istiyor. Emniyetten bu şekilde bir izin belgesi veriyorlar. Dilekçe yazılmak suretiyle. Sonrasında size belli bir güzergah belirleniyor. O güzergahın dışına çıkarsanız yine ceza var. Burası Oba Çayı'ymış bu arada. Sahilde balık tutmaya çalışan insanlar var. Sahil çok güzel ya. Burası. Bir taraftan o tarafı da görün istedim. Sol taraf Alanya Kalesi'nin olduğu yerde. Bu arada hava inanılmaz güzel. Soğuk değil. Eğer yükleme veya boşaltmanız belirlenen saatin dışına çıkacaksa tekrar izin almanız gerekiyor bu arada. Ve çıkış güzergahınız da yine belirlenen o güzergahın dışında olmaması gerekiyor.
Ya gördüğünüz gibi zaten bizim dışımızda da bir ağır vasıtanın giriş çıkışı yok. Genelde çevre yolundan dışarıdan dolaşıyor diğer araçlar. Ancak izinli bir araç varsa ağır vasıta o giriş yapabilir. İnşallah zorlu bir yere girmeyiz. Genelde Alanya'nın bu tarafları dar. Bizim girebileceğimiz gibi rahat bir yerdir inşallah. Motosiklet çok yaygın. Sahil kesimlerinin hepsinde var herhalde, değil mi oğlum?
Tabii hele Bodrum'da,
Bodrum'da da mı çok?
Ölüdeniz'de.
Ölüdeniz çok dik ya. İnanılmaz dik. Benim videolarımdan bir tanesine var. Ölüdeniz'e gitmiştik. Eğer görmeyen, gitmeyen varsa oradan videodan ulaşabilir. Bilerek şöyle iki şeridi birden kapatıyoruz ki sağımıza solumuza araç girmesin, zarar vermeyelim kimseye. Gündüz çok da kalabalık oluyor ya. İşte güzergaha bakmak lazım, oradan gidebilir miyiz, gidemez miyiz? Ne rica ederiz ya, bizi çıkarırlar herhalde. Bura iyi, geniş. Geniş geniş bir yol. Yerde kilit taşları olduğu için araç çok fazla sarsılıyor. Bir asfalt gibi değil yani. Her taraf otel, sağım, solum, kafe, restoran.
İlk defa Suriyeliler dışında yerleşik olarak yabancının çok fazla olduğu bir yer gördüm. Abi sağ olsun bir taraftan aynadan bizi takip ediyor gelip gelmediğimizi. Ona göre hızını ayarlıyor. Abicim sağına soluna baksana, motorla hiçbir tarafa bakmadan direkt çıkmaya çalışıyor.
Var ileride.
Daha düz gideceğiz demek ki. Burada da bak dağ yamacına doğru evler yapmışlar Karadeniz'deki gibi.
Evet. Bak.
Şöyle göstereyim.
Güneş yaktı beni ya.
Ha?
Güneş yaktı beni.
Biraz daha içeriye gittikçe yoğunlaşıyor iyice.
Evet.
İleride mi daha?
1,5 kilometre falan var orada. Üçüncü ışıklardan dönelim.
Tamam.
Üçüncü ışıklardan.
Sağa mı döneceğiz?
Sola.
Sola, tamam.
Sağa.
Tamam.
Neyse, ben çok fazla daha uzatmayayım. Şöyle yapalım. Eğer bir atraksiyon olursa kameraları tekrar kayıt tuşuna basarız. İlerleyen bölümde görüşürüz. Siz diğer ekrana, ben ilerlemeye. Hadi. Daracık. Şurada araba vardı. O çıktı. Şurada araba var. Yol böyle daracık. Burada köşeye denk geliyor arabalardan dolayı yol dar. Şimdi şuradan arabaları aldırıp oraya yanaşmaya çalışacağız. Aracı bu tip dar yerlere sokma konusu bende olduğu için stop edelim diyor. Kamerayla da babam alamıyor. Almak istemiyor ya da. Sonrasında bu tip dar yerlere ve geri geri manevralarda babam çok başarılı olmayıp bana attığı için o yüzden ben giriyorum. Bir taraftan da çekemiyorum. Artık kusura bakmayın, olduğu kadarını göstermeye çalışıyorum işte. Şimdi dediğim gibi bakın burası çok dardı. Yani 3-4 manevrada falan anca girebildim.
Kaldırma falan çıktık. İlk önce kafayı kurtarması için. Sonrasında da şuradaki yere sıfır döndük. Bir de dingil inmedi. Burada bir problem yaşadık. Dingil inse biraz daha rahat dönerdik. En azından arkaya attırırdı. Neden olmadı bilmiyorum. Ona da baktırmak lazım. Muhtemelen düğmede var bir problem. Neyse çok fazla uzatmayayım. Hadi biz devam zorlanmaya. Yani zoru atlattık gibi de. Şimdi bakalım.
Saat gece 2
Hadi devam edelim.
ve Bozüyük'teyiz. Buraya kadar geldik Allah'ın izniyle. Biraz uyuyalım. Yarın öğleden sonra gibi de Allah izin verirse, Allah'tan bir zarar ziyan olmazsa yükümüzü indirmeye gideriz. Bize şimdi iyi uykular. Babam biraz uyudu. Şimdi tekrar uyuyacak. E yapacak. <laughs> Hadi devam edelim. Batarken güneş dağların ardından veda zamanı geldi Teletabilerin ekrandan. Biz Çatalca köprüye kadar köprüye kadar diyorum. Kantardaki kiloyu okumaya çalışırken biz Çatalca'daki kantara kadar gelmişken şimdi şöyle dönerek İsmail Bey'le ekranlarımıza veda edelim. Yatağımızı da düzelttik. Güzel güzel. Tıt tıt. Evet, nasıl bir yolculuk oldu İsmail Bey?
Allah'a şükürler olsun. Gittik geliyoruz işte zararsız ziyansız.
Evet.
Yükümüzü yıkıp da evimize gidip istirahatımızı yapacağız.
Bugün günlerden
Perşembe.
26 Ocak 2023 Perşembe. Perşembe günü. Yarın da Allah izin verirse kısa koşu bir yer var mı yok mu? Tabii fiyatı bize uyacak şekilde varsa ona göre bakarız. Eğer olursa o kısa koşuyu hallederiz. Yoksa da istirahatimizi yaparız. Salı günü buradan çıktık. Çarşamba günü yıktık, geri yükledik. Ve Perşembe günü Allah izin verirse bugün gidip Antalya, Alanya, Manavgat bu üçünü gezdik.
Geriye
Yıktık, yükledik, geri geliyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi dün akşam yine mazota zam geldi bu şekilde.
Yani bilemedim ya. Aslında yükü yükleyip gideceksin. O akşam zam gelmezse faturayı ona göre keseceksin. Mantıklı değil mi? <laughs> Artık sadece şey de değil. Giderimiz mazot da değil abi. Yani de benim daha bu arabayı ilk aldığımdaki hani söylediğim şeyler vardı. Masraflarınız neler? Ha bugün ya geçen sene 59.500 lira kasko sigortaya para verdik. Yani bu şu anda 3000 lira en düşük Bağkur. Zaten ortalama 5-8 bin lira sigorta giderleri yaptı yani aracım ve kendim. Ya babamın sigorta gideri var. Ondan sonra bizim muhasebecimiz var. Ondan sonra işte KDV'si var, stopajı var, muhtasarı var. Aracın aylık belli bir bakım gideri var. Sonrasında bir de şöyle bir şeyimiz var. Muayenesi var. Ya bu hiçbir şey yapmadan 1500 lira abi, 1550 lira. Yanlış olmasın 1530 lira, hani aradaki 20 liraya takılanlar olacaktır illaki de. Çok para. Yani bu nedenle sadece mazot hesaplanmıyor. O yüzden koşturmak lazım. Şu ekranımızı şuraya koyalım biz. Arabamıza şöyle bir de tablet koyduk. Durduğumuz yerde izlerken güzel oluyor. Dediğim gibi batarken güneş dağların ardından, ama bugün hava bulutlu ve güneş yok. Veda zamanı geldi Teletabilerin, bizlerin ekranlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Başkalarının hayallerine değil, kendi hayallerimizi sürmeye devam. Görüşmek üzere. Veda edecek misin babacığım?
Allah'a emanet olun.
Bye.
Bye.